Çerezler. Çerez, yani cookie, gerektiğinde kullanmanız için istemci tarafında oluşturabileceğiniz dosyalardır. Oluşturulan bu dosya içinde kullanıcı bilgileri, özel tercihler gibi ziyaretçiyi tanımanızı sağlayacak birçok bilgi saklanabilir. En yaygın örneği login işlemlerinde beni hatırla seçeneğinin yapımıdır. Çerez atama işlemi setCookie fonksiyonu ile yapılır. SetCookie fonksiyonunun söz dizimi şekildeki gibidir. İlk ifade çerez adıdır. Buraya değişken adı veya string bir ifade girebilirsiniz. İkinci ifade çerezin alacağı değerdir. Buraya da bir değişken adı veya string bir ifade girebilirsiniz. Son ifade ise çerezin sistemde tutacağı zamandır. Şimdi yeni bir dosya oluşturun ve dosyayı cookies nokta P H P olarak kaydedin. Dosya içindeki setCookie fonksiyonunu oluşturun. Çerez ismi olarak deneme, değer olarak test ve sistemde tutulacağı zamanı bir saat olarak ayarlayın. Buradaki time fonksiyonu anlık zaman bilgisini verir. Bu değere üç bin altı yüz saniye ekleyerek çerezin sistemde bir saat tutulmasını sağlayabilirsiniz. Dosyayı kaydedin ve tarayıcıda görüntüleyin. Dosya tarayıcıda görüntülendiğinde çerez sistemde oluşturulmuştur. Bunu görmek için Firefox'ta seçenekler komutuna tıklayın. Açılan panelden gizlilik sekmesine tıklayın. Şekildeki linke tıklayarak sistemde oluşturulan tüm çerezleri görebilirsiniz. Yapılan örnekler localhost sunucusunda çalıştığından oluşturulan çerez de localhost tarafından oluşturulmuştur. Çereze tıklayarak çerez adını, çerez değerini görebilirsiniz. Oluşturulan bu çerezi başka sayfalarda da kullanabilirsiniz. Şimdi yeni bir dosya oluşturun ve dosyayı cookie oku nokta P H P olarak kaydedin. Çerez değerleri cookies dizisinde saklanır. Bu dizideki elemana dizi indisi olarak çerez adını yazarak ulaşabilirsiniz. Çerezi bir değişkene atayın. Echo komutuyla bu değişkene yazdırın. Dosyayı tarayıcıda görüntülediğinizde oluşturulan çerez değerini görebilirsiniz. Çerezleri silmek için de setCookie fonksiyonu kullanılır. Bu fonksiyon normalde çerez oluşturmak için kullanılır. Fakat çerez değeri olarak boş verilirse değer silinmiş olur.